Ya sana kitaplara boğulmadan, kartlar hazırlamadan ve neredeyse hiç zorlanmadan 10 kat daha hızlı öğrenmenin bir yolu olduğunu söylesem? CIA casuslarını eğitirken tam da bu yöntemleri kullanıyor ve bugün bunları seninle paylaşıyorum. Sıkıcı ders çalışma rutinlerini unut. Casuslar yeni bir dili haftalar içinde öğrenebiliyor, dosyalar dolusu bilgiyi dakikalar içinde ezberleyebiliyordu. Ve işin güzeli, senin bunu yapmak için ne gizli bir yöneticin ne de CIA bütçen olması gerekiyor. Beynini hacklemenin yolları burada. 1. Uyku ile öğrenme. Evet, yanlış duymadın. Düşünsene, uyuyorsun ama beynin gizlice bilgileri indiriyor. Tıpkı otomatik bir güncelleme gibi. Sovyet casusları dilleri rekor sürede bu şekilde öğreniyordu. Yöntem neydi? Hipno öğrenme. Beyni teta dalgalarına, yani uyku ile uyanıklık arasındaki o tatlı bulanık hale senkronluyorlardı. Bu durumdayken beynin her şeyi zorlanmadan emebiliyor. Senin versiyonun ise şu. Yatmadan önce YouTube'da 4 Hz theta wave frekanslarını aç. O sırada İngilizce fiiller, matematik formülleri veya tarih bilgilerini gözden geçir. Ekstra ipucu olarak çalışırken parmaklarını şıklat ve bunu odaklanma tetikleyicin yap. Sonra bir gün TikTok'ta kaybolurken bir anda bir kez daha şıklat. Bam! Zihin yeniden ders moduna geçecek. Konsantrasyon için artık adeta bir hilen var. 2. Kaosun içinde öğrenme. CIA ajanları kütüphanede değil, savaş ortamında eğitilir. Silah sesleri, sirenler, kaos. İşin garibi, baskı altında daha iyi öğrenirler. Çünkü beyninin sessizliğe değil, dikkat dağıtıcı unsurları bastırmaya alışmaya ihtiyacı var. Senin versiyonunsa şu. Kafe ortamı sesleri aç. Sokak gürültüsü ekle. Üstüne 7 dakikada bir alarm kur. İlk başta hafif, sonra birkaç günde bir kaosu arttır. Sonuç? Bir süre sonra odaklanırken dış dünya yanıp yıkılsa bile sen dersine gömülmüş olacaksın. Ya da en azından ev arkadaşı müzik açsa bile. Eğer bu ipuçlarını şimdiye kadar sevdiysen beğeni butonuna basmayı unutma. 3. 5 duyuyla hafıza hilesi. Bir koku seni geçmişe götürdü mü hiç? İşte bu, hafızanın duyuların tarafından tetiklenmesi. CIA bunu bir hafıza süper gücüne dönüştürdü. Senin versiyonunsa şu. Çalışırken tarçınlı sakız çiğne. Sonra tekrar onu kokladığın zaman bam! Beynin o anda hala ders çalışıyormuş gibi bilgiyi hatırlayacak. Bir adım öteye götürmek istersen farklı dersler için farklı kokular, müzik veya renk ile eşleştirmeyi deneyebilirsin. Kırmızı tişörtün artık İngilizce kelimeler tişörtün olabilir. CIA kokuları anılar ile birleştirerek hatırlama olayını çözüyordu. Dene. Beynin sana teşekkür edecek. 4. Hafıza sarayı tekniği. Evin senin hatırlama hilen olabilir. Bir odaya girip neden girdiğini unuttun mu hiç? Çünkü beynin aslında girdiğin her mekanı hafıza oluşturmak için kullanıyor. CIA casusları da bunu hafıza sarayı tekniğiyle yapıyor. Senin versiyonunsa şu. Mesela banyodaki aynan günün 3 önemli görevini temsil etsin. Buzdolabın başarı için formülünü, kapı eşiğin bugün unutmaman gereken anahtar cümleyi. Her bu mekanlardan geçtiğinde beynin bu bilgileri otomatik olarak hatırlayacak. Evini dev bir kopya kağıdına dönüştürmek gibi düşün. Mutlaka dene. 5. 10 dakikalık zihinsel indirme. Bir casus ipucu daha. Aktif iç içe öğrenme. Karmaşık gibi geliyor ama basit. Beynin uzun süre aynı konuya odaklandığında verimi düşer.
Çözüm olarak aktif iç içe öğrenmeyi deneyebilirsin. Yani aktif karıştırma. 10 dakika bir konuya çalış. Sonra tamamen farklı bir konuya 10 dakika daha çalış. Tekrar et. Neden işe yarıyor? Çünkü beyin konular arasında bağ kuruyor. Böylece hafıza iki kat güçleniyor ve daha iyi kaydediyor. 3-4 farklı konuyu böyle döndürdüğünde beynin çapraz antrenman yapmış oluyor. Bilgiler arasındaki bağlantılar artıyor ve hatırlaman kolaylaşıyor. 6. Casusların 4 haftalık öğrenme planı. Beynini bir öğrenme makinesine dönüştürmeye hazır mısın? İşte plan. 1. hafta. Uyku artı teta dalgaları. 2. hafta. Kaosun içinde öğrenme. 3. hafta. Duyu hileleri. Koku, renk, müzik. 4. hafta. 10 dakikalık karışık öğrenme. Her hafta üst üste koyarak ilerle. Tıpkı CIA ajanları gibi. Bir ay içinde beynin odaklanmaya, hatırlamaya ve öğrenmeye turbo modda çalışacak. Eğer CIA casusu gibi öğrenmeye başlarsan ve odak seviyen uçarsa dikkatli ol. Bu yöntemleri kullandığın için başın belaya girebilir. Videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi, abone olmayı ve zil ikonuna basmayı unutma. Hala eski yöntemlerle öğrenmeye çalışan bir arkadaşın varsa bu videoyu onunla paylaş. Sana teşekkür edeceğinden emin ol. Ve unutma, öğrenmek nefes almak kadar kolay hissettirmeli. İzlediğin için teşekkürler.